Adım Cem Yalvaç, Salihli Ziraat Odası Başkanıyım. iki bin on dokuz dört Şubat'ta yapılan seçimden sonra, yani dört yıl yakın, üç buçuk yıldan beri Salihli'de oda başkanı yapıyorum. Bundan önce e, bir siyasi partinin Salihli ve Büyükşehir Belediye Meclis üyeliği, encümen üyeliği yaptım. Aynı zamanda çiftçiliğimiz yanında iş adamı kimliğimiz vardır. Kuyumculuk, e, burada bir özel okulumuzun Fen Bilimleri Koleji'nin kurucu ortağıyız. E, Zirai ilaç, yem gübre bayi, lüks otomotiv işi, tarımsal faaliyetlerimiz ve çiftçilikle uğraşıyoruz. Göreve gelmeden önce bu oda yaklaşık on yıldan beri duran, yatan, hiçbir şekilde çalışma yapılmayan bir odaydı. Yani Salihli Ziraat Odası burada neredeyse hemen hemen hangi çiftçiye sorsanız bir faydası olmayan, herhangi bir şekilde çiftçiye yardım etmeyen bir kurum haline gelmişti. Biz zaten amacımız da buydu. Odamızı tekrar e, en iyi seviyeye getirmek, Türkiye'de ses getirecek bir oda haline getirmek. Çünkü odamızın üye sayısı olsun, fizik yapısı olsun, ürün yelpazesi açısından Türkiye'de ilk onda olan bir odadır. O yüzden buna da gurur duyuyoruz. Biz bu çıtayı yükselttik. Amacımız buydu. Zaten buraya aday olmamızı istediğimiz ana sebebi de buydu. Ve göreve geldiğimizden beri biz dört Şubat seçimimizi kazandık. Belki bir hafta, belki on gün tebrikleri kabul ettik. O zaman beri de odaya biz e, sadece sabahları makama geliriz. Varsa önemli imzalarımızı atarız. Çıkarız. Çiftçilerimizle, köylerimizle sohbet ederiz. Dertlerimizi dinleriz. Odamızın yapabileceği, tarımlaşmalarımızın yapabileceği bir şey varsa onları hakkında bilgi ediniriz, notlarımızı alırız. Biz hiç durmadık. Yani üç buçuk yıldan beri e, odamızın sosyal medyasına bakarsa e, çok faal olduğumuzu görürler. Biz çok şanslıyız. Salihli toprakları çok verimli. Bence dünyanın, gerçekten söylüyorum, en verimli topraklarından bir tanesi burası. Şimdi Salihli'de yaz, kış, ilkbahar e, bir mevsim yok. Her dönem burada bir hareketlilik vardır çiftçilikte. Ana ürünümüz Sultaniyeli kuru, kurutmalık üzüm. İşte şu an ben de kestim, kaldırdım şu an. yüz on sekiz yüz yirmi bin dekarla en fazla Sultaniyeli kuru üzümümüz var. Ardında seksen beş doksan bin dönüm yakın e, Zeytinimiz var, tille zeytinimiz var. Arkasından da meyveciliğimiz ünlü burada. Kirazımız zaten tescilli, coğrafi işaretli, Salihli Ziraat dokuz adı altında. Dünyada yirmi beş yirmi altı ülkeye ihraç edilen bir kirazımız var. Kayısımız, eriğimiz, bunun yanında pamuk, kapya biber, salçalık domates, kışlık ne isterseniz. Narından tutun da işte lahanası, ıspanağı. Yani sizin yaz, kış, ilkbahar, sonbahar demeden bir markete veyahut da bir manava gittiğinizde görmüş olduğunuz her türlü ürün burada yetişiyor. Biz köyümüzde Manisa E T V kanalıyla bir çekim yaparken e, bizi aradılar. Arayan arkadaşlarımız Aslan Yapım Medya ve Organizasyon Şirketi. Arkadaşlar Türkiye'de on beş ayrı dalda en başarılı, en üretken, en çalışkan kişilere bir ödül olarak görmüşler. Allah razı olsun, biz de çalıştık, koştuk. Türkiye'de Ziraat Odaları Birliği'ne bağlı tüm odalar içinde en çok üreten, en çok çalışan, en çok sahada duran, gece gündüz demeden çiftçisinin yanında olan kişi olarak bizi Aslan Yapım Medya ve Organizasyon Şirketi uluslararası girişimcilik ve üretim açısından bu ödüle layık gördüler. yirmi dokuz Eylül'de İstanbul'da Hilton Otel'de böyle bir ödül var. Bu ödülde siyaset dünyasından, magazin dünyasından, iş adamı dünyasından her bir dalda en fazla artık dikkat çeken mi dersiniz, çalışkan mı dersiniz, üretken mi dersiniz, e, her dalda bir kişi layık görüldü. Biz de yirmi dokuz Eylül'de Hilton Otel'de akşam saatlerinde ödülü alacağız Allah izin verirse. Biz hiçbir çalışmaya bir kere başta şunu söyleyeyim, hiçbir tanesini bir ödül olsun, bir, bir şey layık olalım, işte birileri bizi e, bu konuda onurlandırsın yapmadık. Bizim burada çalışan personelimiz de bilir, çiftçimiz de bilir. Bizim saat sekiz buçuk dokuzda biz tütün tarlasına gece gidip de gece iki buçukta geldiğimizi biliyorum. E, cumartesi pazar pandemide insan yatarken ben pandeminin de yatmayan, e, üreten, sebze meyve halden dolduran çiftçimizin başındaydım. Her cumartesi pazar tatil demedik, ya evde hasta oluruz, şu oluruz, bu oluruz diye evde kalmadık. Biz de onların yanında, yanında çalıştık. Yani biz pamukçunun sorunu neyse, sütçünün sorunu neyse, büyükbaş hayvanın sorunu neyse, hangi konu olursa olsun her konuda çiftçimizin yanında olduk, olmaya devam ediyoruz. Bu da bize bu çalışmamız, çiftçilere yapmış olduğumuz katkılar, sorunlarını dinlememiz, Ankara'ya bildirmemiz, bakanlığa bildirmemiz, TZOB yetkililere bildirmemiz gibi birçok sebepten dolayı yani çalışmak, üretmek zaten e, uluslararası girişimcilik diye geçen e, ödülün de layık olmamızın sebebi de bence bunlar. Ama şunu belirteyim, Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanımız Sayın Şems Bayraktar Biz hep şunu söyler. Hem birebir telefonda görüştüğümüzde hem de video konferansla pandemi sürecinde toplantılarımızda oda başkanısınız, makamlarınızda oturmayın. Çiftçi kayıt sistemini yaptırıp da ücretlerini, paralarını buraya yatırıp personelinizin maaşını, sigortasını yatırması sebep olan çiftçilerin yanında durun. Haklarınızı helal ettirin. Kendisinin talimatı hep bu şekildedir. Ee, biz de hem onun talimatları ve kendi içten, kalpten isteğimizle biz oturmadık, çalıştık, koştuk.
Manisa'nın Salihli ilçesi Marmara Gölü'ndeyiz. Yok olan, kuruyan göldeyiz.
Sahil ilçemizde bir kısmı Saruhanlı'ya, bir kısmı Gölmarmara ilçesine, bir kısmı sahil ilçesine dayalı doksan beş bin dekarlık bir göl marmaramız var. Bu göl marmaramız maalesef iki bin yirmi yılının Şubat'ından beri diyeyim, dört beş yüz tane çeşit kuşun oraya gelip barındığı, balıkçılık yapılan bir göl, aynı zamanda sulamada kullanılan bir göl. Biz ilk gittiğimizde kırk beş elli santimlerdeydi. Biz avazım çıktığı kadar bağırdık. Gittik şu Bozdağ'dan boş yere denize dökülüp de Menemen'den denize dökülen şu suların muhakkak değerlendirilmesi gerektiğini. Çünkü Gölmarmara'ya dökülen kum çayının Gördes Barajı yapılınca dökülmeyince, artık Gölmarmara'ya gelmeyince bu gölün kuruyacağı belli olmuştu. Bir yandan kuraklık, sıcaklık, bir yandan da besleyen kanal bitince gittik otuz santim, gittik on santim, gittik beş santim derken göl kurudu. Birçok kişi şu an orada gölde arpa buğday ekiyor, şunu ekiyor, bunu ekiyor. Bu yüzden her platformda, her kanalda, her sosyal medyada, yani belki bununla ilgili biz yirmi otuz defa video çektik, bağımız çıktığı kadar bağırdık, Tarım Bakanlığı yetkililerine bilgi verdik, e, Türkiye Ziraat Birliği'ne buna yardım istedik. Tüm oda başkanlarımız, gölün kıyısı olan oda başkanlarımız bu konuda birçok defa çok çaba gösterdik. Şu an durum tam net belli değil, sadece şu var, TİGEM'e devre oldu şu an. Yani insanlar ekip dikemiyor. Gölün tekrar canlanmasına ilgili konuda çalışma yapıldığını biliyoruz. Gördes Barajı'na dökülen kum çayının tekrar dökülmesi veyahut da şu Bozdağ'dan gelecek olan yedi sekiz tane Gediz çayına dökülen Menemen'e boş yere akan suların Ahmet regülatöründen göle basılacağına ilgili konuda bilgiler geldi. İnşallah gölümüzü kurtaracağız. İşte bu Ziraat Odası'nın bundaki yetkinliği ne? Biz oda başkanı olarak biz o gölde çiftçilik, balıkçılık ve o güzelim kuşlar cenneti, cenneti yok olmasına çok uğraştık. Bu da bize bir konuda başarı demeyeyim de bir el birliği yapıldı. Bu, bu başarı benim de benim demem. Yani bu gölde olmuşsa bu Cem Yalvaç başarı diye bir şey, öyle bir şey yok. Hani bu konuda da bazı arkadaşlar basın işte kendim yaptım mı, kendim etti falan diyorlar. Ben söylüyorum, orada da birçok kanala bilgi verdim. Bu konuda gölün kurtulmasıyla ilgili çalışan tüm paydaşlara ben teşekkür ediyorum. Önemli olan burada bu. Ve evvel sene burada Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nden beraber proje yaptık. O da bize bir katkı, katkı oldu bu konularda, ödülle ilgili konularda. Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü ile ilgili olay neydi? Şimdi Salihli'de Karayağaşı, Bezirgan, Çapaklı e, gibi ova köylerimize Urfa'dan, Bitlis'ten, Diyarbakır'dan, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinden yatılı amele gelir, yatılı işçi gelir. Aslında artık amele işçi kelimesini biz kaldırdık. Tarım işçisi gelir. Tabi tarım işçileri buraya geldiğinde çocuklar beraber geliyorlar, yatılı geliyorlar. Düşünün, Nisan, Nisan sonu gibi geliyorlar. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim gibi gidiyorlar. yedi sekiz ay bu adamlar buradalar. Bunların çocuklarıyla ilgili bir proje yaptık. Anne baba çalışırken çocuklar ne yapıyor? O konuda Hizmetler Müdürü'yle beraber iki üç gün boyunca bu aile çocuklarına biz gittik. Orada işte yakan top oynadık, onları gezdik, ovamızın çeşitli yerlerini dolaştık. Ne bileyim işte meyve suları, kekler işte yaptık, hediyeler aldık, aldık. Ne yapıyorlar, ne diyor çocuklar diye bir projemiz oldu bu. Bu da iyi oldu. Ben isterim ki bu konuda iki üç günde kalmaması gerekiyor bunun. Devletin bunu el atması gerekiyor. Onların oradan gelen aileler alın terinde emek emek sabah, sabah saat altı yedilerden akşamlara çalışıyorlar. Çocuklar hepsi boşta. Bunların çocuklarının buraya geldiklerinde korunup kullanması ve sosyal hayatta kalmaları gerekiyor.
Bizim için Cem Başkan üretici demek. Cem Başkan her zaman yanımızda, sağ olsun, var olsun.
Cem Başkanım bizim için, Salihli için çok önemli bir değer. Sadece pamuk hasatı değil, ekmiş olduğumuz tüm ürünlerde fiyat politikası olsun, ürünlerimizi yetiştirmek için harcadığımız bütün emeklerde, bütün harcadığımız ürünlerimizi yetiştirmeye çalıştığımız, e, yapmış olduğumuz masraflarda hepsinde bizimle birlikte çiftçiye ne kadar fazla değer koyabiliriz, ne kadar fazla kazandırabiliriz, devamlı bunun arkasında koşuyor. Sürekli sahada ve her zaman çiftçiye destek olmak için elinden geleni yapıyor. Bir telefon kadar uzağımızda, gece gündüz yanımızda. Teşekkür ederiz.
Cem Başkanımızın yanımızda olmasından gurur duyuyoruz. Her zaman kış demeden, yaz demeden bütün mahsulümüzde her zaman yanımızda. Gurur duyuyoruz yanımızda olmasından, arkamızda olmasından, bizi desteklemesinden, bizi devamlı savunmasından çok memnunuz. Başkanım inşallah daha iyi yerlerde, daha iyi bir şekilde görmeyi temenni ediyoruz.